Geri götürmedi.
Yo, şimdi yemek gelecek ya.
Geldi de işte.
Yemekle birlikte. Yani yemek bittikten sonra, hayır yemek bittikten sonra gelmedi.
Önce götürseydi, hep tabaklarımızı koyaydı bir öyle görsek daha güzel olmaz mıydı?
Ha. Ama görün, şimdi görün.
Ha, gördünüz işte. Ah.
Yemek
Ama masada
Gördünüz.
bittikten sonra bir şey söyle, masada
görmemiz daha güzel olurdu şey.
Masada, bu da masada, burası da
görüyorsun.
Evet,
masa.
Ha, Pakize Hanım bir şey söyleyeyim bak.
masa.
Yemekten sonra gelmedi. Bak yemek gelmeden geldi. Yemeğin yanına geldi.
Evet, dün o kadar laf ettiniz, cacık gecikti şey oldu diye.
Değil mi? Ama o bir karışıklık oldu yani.
Evet.
O yani o gelin bir unuttu mu ne yaptı?
Bir karışıklık oldu.
Karışıklık oldu. O yüzden.
Bir karışıklık oldu, evet.
Evet, Meksika salatası bu arada. Buyurun tadın.
Çatal bekliyorum.
Çatal bekliyoruz.
Çatalım yok.
Aa, yok mu?
He, çatal.
Hilal.
Hilal'cığım çatal.
Yedekli koymuştum ama
İki tane, bir tane de. Bir tane de
İkisi de mi
ikisini de
alalım canım.
gitmiş?
kullanmışsınız tabii.
Tamam.
Evet, 2-2 vardı ama herhalde birini başlangıç tabağında, birini de avcı böreğinde ben sildim, geri
Evet.
Evet.
aldım. Ben Meksika salatası çok severim.
Çok güzel olmuş. Çok beğendim. İlk defa tadıyorum ama
Oh.
Afiyet olsun.
gerçekten beğendim.
Ben de yiyeceğim de bakın.
Ne mutlu o zaman.
Görünümü çok güzel, evet.
Evet, beğendim.
Güzel mi?
Afiyet olsun.
Evet, görünümü çok güzel.
Beğendim.
Beğendiler.
Daha tadına bakmadım.
Bakın bakın.
Hı hı.
Çatal.
Ben de beğendim, çok güzel olmuş.
Hilalciğim.
Meksika fasulyeleri var. Turşu, kapya biber, dereotu, mısır.
Evet, çok güzel.
İçecek almadım. Ha, soda.
Ekşisi, tadı tuzu da bence çok
Tamam. Ayten
Hepsi hazır.
güzel.
Mısır hazır.
Hanım siz?
Aha.
İçecek mi?
Şey hazır.
Evet hazır.
Fasulye.
Ha, hazır doğru.
Fasulye hazır.
Meyve suyu alabilir.
Evet.
Hilal meyve suyu canım.
Zaten turşu oluyor. Hepsi hazır.
Turşuyu da kursaydı keşke daha evvelden.
Evet.
Bugünleri düşünüp şöyle 2 ay evvelinden.
Ben canım.
Ama yani birçok gelin birçok şeyi hazır kullanıyor.
İşte hazır kullanıyor.
Değil mi?
Bizim gelinim, bu gelinimiz de hazır kullanmış hepsini.
Evet. Mesela sizin gelininiz nohutu hazır
Hepsini.
Evet.
Ya
Evet, bu da hazır.
kullanmıştı.
gelinlerin hepsi hazır kullandı. Kimse
Senin
Hepsi hazır kullanıyor.
evinde yapmadı.
gelinin daha fazla hazır kullandı. Benim gelinimin menüleri ağırdı.
Yok, hepsi hazır kullandı. Hayır, hiç de ağır değildi.
Evet, sizinki de hazırdı.
Neye ağırdı? Neye ağırdı seninkini?
Hazırdı sizinki de Ayten Hanım.
Seninki de hazırdı, seninki de hazırdı.
Evet. Benim gelinimin yemekleri ağırdı.
Ama neye ağırdı? Sen hep ağırdı ağırdı diyorsun.
Her şeyi de ağırdı.
Hayır, hiç
Evet.
Bir şey söyleyeyim.
de ağır değildi. Hayır.
Evet.
Bir dakika, niye
Gelinin menüsü kaç
Dolmaysa benim de
ağırdı?
taneydi?
Bir saniye, teker teker
ağırdı.
Hop, hepiniz birer birer gelmem üzerime.
Neslihan Hanım. Evet, teker teker yahu.
Ama
Hepsi de,
Niye ağır?
neye ağırdı?
hep yemekleri de ağırdı.
Aa, milföylü bir et vardı, bardak kebabı vardı.
O, evet.
Bak ona gerçekten bir şey
Bardak kebabı vardı,
Tamam, hazır.
demiyorum ona.
kuskus salatası vardı, çorbası vardı, hepsi de
Milföyün hazır.
Bir dakika, bir dakika.
orada.
Çorbası kesilmişti.
Bizim öbür gelinler çok güzeldi.
Çorbası kesilmişti.
Sizin gelin de hiç yapmamıştı çorba.
Niye benim gelinim
Ama yaptı.
Hiç yapmamıştı sizin gelin de.
madımak yapmıştı?
Madımak güzeldi gerçekten.
Madımak yapmıştı.
Madımak da olmamıştı. Siz madımağı yemediğiniz için size güzel geldi.
Ama güzeldi.
Hayır.
İşte
Zuhal Hanım da yedi, ben de yedim.
Madımak.
Niye güzeldi?
yemediğiniz için.
Güzeldi, vallahi güzeldi.
O yeme bak bizim pişirdiğimiz gibi olsa daha bir başka tad oluyor onun.
Senin de çorban güzel değildi.
Yani onu bilemem.
Pakize Hanım.
Evet.
Hayır, herkesin bir damak zevki var.
Ama bizim yediğimiz güzeldi.
Eksikleri de vardı gelinim.
Onların yöresel olarak.
Vardı.
Evet, eksikleri de vardı.
Pakize Hanım bak, madımak çok lezzetliydi.
Kızdı.
Çünkü benim yöremde de pişiyor madımak.
Tamam pişiyor ama salçalıydı, çok salçalıydı.
Güzeldi madımak. Yo, madımağı güzeldi şimdi Allah için.
Hayır.
Güzeldi Pakize Hanım, güzeldi.
Allah için güzeldi bak şimdi.
Ben beğenmedim.
Salata nasıl? Salata.
Sen beğenmemiş olabilirsin, doğru
Salata çok güzel, beğendim.
Evet,
yani.
Dur Ayten
Evet,
beğenmedim.
Hanım bak.
beğenmemiş olabilirsin.
Ben yaptığım için beğenmedim.
Ben de senin çorbanı beğenmedim, gelinin çorbasını.
Tamam.
Tamam. Peki salata güzel diyor
Beğenmeyebilirsiniz.
Evet,
herkes.
Salata güzel, gerçekten
beğendim.
Evet, salata güzel.
güzel.
Süper.
Salata çok güzel olmuş.
Ha, çok güzel,
Herkesin ortak beğeni
Evet,
evet.
aldığı bir
Ve ben ilk defa yiyorum Meksika
salata.
Ben de ilk defa yiyeyim, gerçekten güzel.
salata.
olabilir.
Eline sağlık.
Güzel, gayet de güzel. Taze soğan da koymuş galiba.
Afiyet olsun.
Evet.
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 Dereotu.
Evet. Bazen içine mantar da koyulabiliyor. İşte bu şeye göre, tercihe göre.
Şimdi evet.
Normalde tabii biraz acı olan bir salatadır bu. Küçük o Meksika biberlerinden de koyarlar. Ama tabii o mümkün değil.
Olan, evet.
İyi ki de zaten koymamış.
Çok acı oluyor. Evet.
Çok acı oluyor. Yani zaten Meksika mutfağı bir hayli acı.
O zaman hiç yemezler.
Yemek gelmedi.
Yemekler gecikti.
Yemek bekliyoruz.
Salata bitti,
Evet, geliyor.
Evet, salata bitti, yemekler gelecek.
yemekler gelmiyor. Hilal.
Hilal'cim.